Yani şöyle, zırhlı araçların aslında bölgede yer alması bile, sokaklarda, kent merkezinde yer alması bile başlı başına bir sorundur. Çünkü zırhlı araçların kullanımı, özellikleri vesairesi gereği eğitim, yani iyi eğitim almış olan kişilerin aslında kullanması gerekiyor. Ama kolluk kuvvetleri bu eğitimden geçirip geçirmediği noktasında da açıkçası bizlerin tereddütü var. Dosyalara yansıttığı kadarıyla iyi bir eğitimden de geçmedikleri de ortadadır. Sık sık sokaklarda zırhlı araçlar gezmektedir. Özellikle yaşadığımız coğrafyada bu, bu görülmektedir. Bunun temel sebebinin de açıkçası devletin politikasından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Yani şöyle, aslında kamu görevlileri hakkında yargılamanın başlanması için izne tabi tutulması gerekiyor bu memurların. Bunların kullanıcıları kim? Demin de bahsettiğimiz gibi işte kolluk birimleri. Kolluk birimleri için de soruşturma açılması için öncelikle bir izin şartına bağlı tutuluyor. İzin şartı bile başlı başına cezasızlık politikasının bir gereği olarak, yani bir yansıması olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla kolluk devleti kendi arkadaşını ya da diyeyim meslektaşını koruma içgüdüsüyle hareket etmekte. Ve bir, bu da cezasızlık politikasına neden olmaktadır. Hadi diyelim o aşamada idari izin alındı ama savcılık bu sefer olası kastan değil, taksirle adam öldürme suçundan dava açılıyor. Yani bizce zaten görüş mekanizmasının dar olması, zırhlı araçların işte manevra güçlüğü vesaire, bunlar aslında birebir yani şehir merkezinde bulunmaması gereken yerde hareket etmesinden kaynaklı da bir ölüm anının her an gerçekleşebileceğini gösteriyor. Bu da olası kastır aslında hukuken. Ya infaz uygulanmıyor, infazın ertelenmesi H A G B uygulanıyor. Halihazırda bir cezasızlık politikası öngörülüyor. Bu da ister istemez ceza almadığı için kişileri bu suça daha rahat teşvik ediyor açıkçası. Yani en başta zırhlı araçların kent merkezinde yaşam alanında çıkartılması gerekmektedir. Yani zırhlı araçlar hepimizin bildiği gibi savaş alanında genelde kullanılan araçlardır. Yaşamın hali hazırda sürüldüğü kent merkezlerinde bulunması bile başlı başına bir hak ihlalidir. Hali hazırda devlet, devlet olmayı değil, insan haklarını öncelik, öncelemeli ve insan hakkının en temel olanlarından ve en önemlisi olandan yaşam hakkını koruması gerekmektedir.